Merhaba arkadaşlar, bugün birinci depremle oynayacağız. Binici deprem tekrardan metaya geri döndü ve beni izleyenler arasından da bayağı bir kişinin main'i binici deprem ama destelerin artık çalışmadığını söylüyorlar. Bunun da tek bir sebebi var. Aslında hayalet metasındayız. Hayalet metasında olduğumuz için varil eklemeniz gerekiyor. Tomrukla başa çıkamıyorsun çünkü iksir zararına geçiyorsun. Tomrukla durmadığı için hayalet. Ve böylelikle rakip seni yeniyor. O yüzden bu versiyonu deneyeceğiz. Bakalım çalışıyor mu? Ben hemen ilk rakibi bulurken siz de videoya destek olmak için like atmayı unutmayın. Direkt biniciyle başladım. Depremi de hazırda tutuyorum ne olur ne olmaz diye. Tamam. Bazen çeteyle falan savunuyorlar ya. Onları atabilirim de gece cadısına niye atalım? Şimdi savunmayı kuralım. Ulan bu gelişe bak. Alt tarafı binici attık. Güçlü madenciyle iskelet kralı keselim ilk önce. Özellikle bastı. Tamam. Tam zamanda özellik. İskelet kral ölür ölmez bastım. Bence bayağı iyi iş çıkardı. Şimdi bir de fişekçi. İksir şeyi çok vuruyor da dağılınca. Aa, adam da çok iksir harcadı ama çok bir şey yemedik ya. Güzel güzel. Şimdi dönüşün atak yapabiliriz. Adam böyle üç dakika boyunca atacağı tüm kartları bir x'te attı. Fişekçi arkada çalışırsın. Zaten main'iniz de binici depremse zaten iksir golemini genelde yenmeniz lazım. Yoksa sıkıntı yani. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekebilir. Tabii versiyonlar da önemli. Adam da gider elektro ejder evrimli olur, depremi, işte sarmaşık okları falan olursa sıkıntı yaşayabilirsiniz de. Şimdi bu rakipte onlar yoktur yani. Sonuçta Goblin lanetini falan gördük. Bir de şey soruları bana çok geliyor ya. Mesela Kraliyet Devi X'in anti mi? Yani sonuçta e, baktığın zaman biri versus bir çıkıyorlarsa evet yani. Sonuçta Kraliyet Devi'nin alması lazım da diğer kartlar da önemli. İskelet Kralı'nı güzel yem ediyor. Bak bunda boşluk varmış bir de. <laughs> Boşluğa karşı fişekçi korunmaz zaten hiç. Herhalde süslemezsin ha. Vallahi iksirin full bir de. Binici atalım. O iskeletle uğraşırken bir yandan vakit kazanacağız. İyi güzel, bu taktiği seviyorum. O binici bir tane daha vurur. Vallahi adam da savunma kartı olmayınca işte. Ya bina kartı falan binici deprem fena çalışıyor. Şimdi güçlü madenci. Fişekçi agresif kaçar ya. Cellat tek başına yiyebiliyor onu. Bir varil atalım. Deste dönsün. Evrimli iskelet ordusu bir sonraki kart olacak adamın. Korkutuyor beni. Hemen bence kulesini alalım. Binici iki üç defa daha vur bakalım. Evrimli fişekçiyi çok iyi attık. Adamı tam bozduk ha. İksir golemini sürekli köprüden atıyor. Adamın da yapacak bir şey yok ki. Ben diyor boşluğu diyor nereye atayım? Ulan özellik deprem. Oy süper abi. <laughs> Güzel oynadık. Rakibin yapacağı bir şey kalmadı. Son yirmi saniye. Şöyle evrimli topumuzu atalım. Geçit vermeyiz artık. Sağlam pekkacılardan bir tanesi bu. Şimdi ruh. Hemen bir varil atalım. Vurma be. Tüh. Neyse bir yandan binici atalım. Bir de fişekçi atacağım. Agresif kaçabilir. O şeyi görse var ya çok iyi olurdu. Özellik.
İnternetim gitti. Maçın başında açamadım şeyi. Kaydı açamadım. İyi bakalım. İskeletler atsak tam ortasına. Bak bu maçta göreceğiz şimdi varilin gücünü. Tomruk olsa bu maçı da kaybederiz. Çünkü evrimli hayalet alıyor millet. Güç madenciyi hangi kartına atayım? Bir sürü şey oluyor sonuçta. Tank kartı oluyor. Bize de bir tane kalınca sıkıntı. Varil işte onu biraz daha eşitliyor. Arkadan güçlü madenci. Bir de elektro büyücüsü var bunun. Ruh atmamız lazım. Topsuz savunmaya çalışacağım. En azından dönüşünde güzel bir atak yaparız. Bak bak. Bakalım. Dönüşünde savunabilecek mi acaba? İyi bir şeyler çıkartırsak sıkıntı yok. Fişekçi. Oo, altın şövalyesi de var. Sağdan bir deneyelim. Şimdiye fişekçim dönmüştü tekrardan. Neyse sağlık olsun. Özellik gelecek sola. Evet. Soldan daha iyi vurduk ama. Fişekçi bir tane daha vuracak. Tamam. Bence iyiyiz ya. Dur bakayım. Elektro büyücüyü bırakamayacağız. Çok fazla vurur yani. Solda eşitleyeyim dedim de eşitlemez yani, alır hatta. İyi. Dur bakalım. Agresif oynadık ama kule takasına girmemeye çalışacağım. Güçlü madenci. İskeletler. Tam zamanında girdik. Bir binici. Dur bakalım ne yapacak oraya. Özellik basalım, fişekçi atalım. Sol tarafa da bir şey harcaması lazım onun. Çok iyi. Bir tane daha vursan yeter. Bakma oğlum, vur ya. Şimdi top. Evrimli geldi. Güçlü madenci. Şöyle geriye doğru çeksem şunu. Bir yandan bir tane minyon nasıl çalışıyor gördünüz mü? Top. Vallahi uzağa doğru çekebilsem şunu. Süper süper. <laughs> Vallahi bir an için pek iyi çekemeyeceğim zannettim. Fena maç döndü. Güç madenciyle vakit kazansak. Bu da büyük büyü yok ya. Bak mesela Pekka versiyonu arayanlar klasik Pekka yerine bunu alabilir. Oraya alamazsın ki sen. on saniye kaldı. Döndüremezsin. <laughs> Hayaletle deniyor bir de. Asla vermem orayı. İyi güzel maç döndü. Bir de rakibimiz de sağlam Pekka'cılardan bir tanesi. Biniciyle açılış yapalım bakalım. Aha Beyit geldi bu sefer. Neyse ruhtan daha fazla bir şey atmayacağım. Bari deprem atalım. Hasar yedik ya. Biz de biraz vuralım depremle. Deprem de az vurmuyor baksana. Fıçı vurdu. Biz daha öne geçtik deprem atmamıza rağmen. İskeletler. Aslında var ya biraz agresif oynayabiliriz. O prenses atacak mı acaba köprüden? <laughs> Roket yiyebiliriz. Biliyorum. Bir fişekçi artı binici yapalım. D C'yi döndürdüm acaba? Yo güzel. E ne yapıyor? Allah Allah. Ben olsam roket atardım yani. Roket de vardır bunun destesinde. Ruh. Geriye doğru attı. Eyvah yakaladı beni.
Adam iyi taktik kurdu ha bu arada. Tam kitleyeceğini nereden biliyormuş acaba? Çünkü atacak hiçbir şeyim yoktu. Arkada buz ruhu var ya. Direkt zaten iskeletlerim ölecekti. Şöyle bir biniciye. En azından topu çok şey atamaz. Güzel atamaz. Tamam. Bir şey çıkarır mısın biniciye? Fişekçi o kadar yardım etti sana da yok. Çıkaramayacak. Bu arada evrimli fıçıyı da döndürdü. Neyse ben güçlü madenciyle savunayım. Top atmak istemiyorum. Hemen acaba topsuz yakalayabilir miyiz yine yani? Şöyle bir ruh. İskeletten sonra fişekçiyi döndürdük. Tüh. Yine yakalayamayacağız bunu. Çok fazla öne geçtik de güçlü madenci de deli gibi vuruyor. Kuleye yaklaşınca vallahi. Fişekçiyi. Neyse şu an topu döndü biliyorum ama yapacak bir şey yok. Destemiz dönsün bir. Bir de deprem atalım. Güzel. Topu güzel attı bu arada. Varil yetişti mi? <laughs> Tamam. Güzel. Bak bak bir tane prensesten yedik. Barbar vurursan bir tane ruh tek atacak. Güzel güzel. İskeletler rokete döndü. Binici. Fişekçiyle vuralım. Goblinler gelebilir. Süper. Şimdi deprem. Bir yandan prenses yemekten korkuyorum. İskeletler tekrardan binicimiz döndü. Abi varili de çıkaramıyorum ki. Ama bir tane vurabilir misin? Yok ya. Goblinler iyi savunuyor. Galiba maç zora girdi. Kaybedeceğiz. Evet. Güçlü madenci. Fişekçi. Tam zamanda özellik basacağım. Goblinler gelebilir. Deprem. Aha. Her şeyini yedik. Oğlum nasıl kuleye vuruyorsun? <laughs> Spark Creators diye mi vurdun lan? Abi roket alıyor muydu? Yetişmiyor ki zaten. Çok iksir harcadı. Oy, vallahi gitti demiştim maç. Bir bize geçti, bir ona geçti. <laughs> Sonra aldık maçı. Bu sefer de kraliyet devici geldi. Hayalet var adamda. Hayaletli versiyonla oynuyor çünkü. Keşişli versiyon zorlar mı? O da zorlar. Hayaletli de zorluyor. Ya bir şey değişmeyecek. Çok iyi odaklanmamız lazım bu maçı. Yoksa tek hatada gidebiliyoruz. Şimdi karşı taraftan da oynadığım için biliyorum. Arkadan güçlü madenci. Ana kuleyi her türlü açacaktı zaten. Ruhlu açsan ne olur. Hem fişekçi var hem binici var. Her türlü açabilirdi yani. Şimdi şöyle hemen arkasına bir fişekçi. Onda da varil olması lazım. İskeletler. Tamam. Koruduk mu? Süper. Deprem. Ah be. Özellik basacağım bari. Ölmesin. Hem de avcıya vurdurmuş olduk. Güzel güzel. O canla vurmazsın herhalde. Korkuttu beni ama tamam. Vurmuyormuş zaten. Bir yandan binici en azından ruh biniciye yardım eder. Çok boşaltmış olmadık. O balıkçı çok geride kaldı aslında ama. Dur bakalım. Ne yapabiliriz? Sola varil de halletsek orayı bir yandan iskeletler.
Savunduk. Güzel. Bunları düşünemedi galiba rakip. Veya ben de tomruk olduğunu mu düşündü? O yüzden hayalet attı. Ben rakipte tomruk olduğunu bildiğimde evet yapıyorum o hareketi de. Bu ikinci kraliyet devine güveniyor biraz da. Köp- köprüden gelirse güçlü madencim var şu an. Korkutuyor beni. dokuz iksire mi bekliyor acaba? Kraliyet devi atayım sonra balıkçı atayım güçlü madencisi için. Ya da hiçbir şey düşünmüyor adam. <laughs> Yani. İyi, bayağı karlı çıktık da. Şimdi güçlü madenci ilk önce atalım. Güçlü madenci ilk önce attım çünkü sebebi şey yani. Belki o balıkçı atar. O sırada ben biniciyle vururum tersten. Ne diyorsunuz? Tutar mı? Şimdi o atacak galiba. Atmadı da balıkçıyı. Güzel. Yine keseriz beleşten. Çok yaklaşma. <laughs> Güçlü madenci çünkü hasar vermeyi bırakacaktı. Bir yandan varil atalım. Topa vurma lan. Güzel. İskeletler. İkinci topu döndürmem lazım. Bir de şey yiyeceğiz galiba. Oy, defansın güzelliği. İyi, iyi, fena gitmiyoruz. Ne yapabiliriz? Binici. Fişekçi atmaya da korkuyorum. Varili varken gerçekten zorluyor beni. Bu ne oğlum? Maçımı saldım lan. O kadar anti miyiz? Ben yenebiliyordum. Tam kaybettiklerimi de bu kadar kolay pes edip kaybetmiyordum. Allah Allah. İnternete gitti diyeceğim. Bilmiyorum, yabancı yerlerde böyle Fransız falandı galiba o. İnterneti iyidir herhalde. <laughs> Saldı ya. Harbiden şaşırdım. O kadar iyi oynadık mı ki? Normal oynuyorduk. İyi iyi. Şeyi çok yanlış kullandı, hayaleti. Bir de varil harbiden bak artısını gösterdi. Neyse, dediğim gibi artık varille oynamayı unutmayın. Yani harbiden verebileceğim en iyi taktik o olur. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.